Hocam inşallah iddia edildiği gibi fayda sağlıyordur. Öyle olmasını umuyoruz ama en doğru bilgiler tabii ki sizde. Duyuyoruz sanatçılarımızdan da, dünyanın birçok yerindeki tanınmış insanlardan da yunuslarla tedavi, havuzda tedavi, terapi, rehabilitasyon, bu ifadeleri duyuyoruz. Ne derece gerçek, anlatır mısınız hocam?
Şimdi yunuslarla terapi hakikaten özellikle zihinsel engellilerde, Down sendromu olan çocuklarda ve özellikle de otistiklerde son yıllarda devreye giren bir tedavi yöntemi.
Hı hı. Evet.
Daha doğrusu tedavi yöntemi iddiasında. Henüz bilimsel olarak ispatlanmış bir şey yok.
İddiasında. Evet.
Şöyle biraz genişleterek anlatayım. Aslında hayvanların, insanların tedavisinde çok fazla rolü var. Yani kendini yalnız hisseden insanlara bakıyoruz ya da aile bireyi olmayan ya da çoluğu çocuğu büyüten, özellikle batılı ülkelerde çok yaygın. Herkesin bir kedisi var, herkesin bir köpeği var. O köpeğin ona arkadaşlık yapması son derece faydalı. Bizim borderline kişilik bozukluğu dediğimiz rahatsızlıkta özellikle kız çocuklarında olan süreçte bir eve kedi getirilmesinin o tedaviye çok fazla faydası oluyor. Yine hepimiz biliyoruz sedef hastalığı olan bir takım insanlar Sivas'ta bir takım işte şifalı balıklara gidiyorlar.
Tabii, tabii, tabii.
Sedef hastalığının işte tedavisi vesaire için ama bunu özellikle belirtmek lazım.
Balıklı kaplıcalarımız var.
Bu tedavi eden bir şey değil bunlar.
Hmm.
Tedaviye faydalı olan ama direkt tedavi eden şeyler değil.
Yani rehabilite eden bir süreç.
Rehabilite eden süreç, yani şey gibi düşüneceksiniz. Grip nedir? İşte esas tedavisi istirahattir. Mesela ağır bir zatürreniz var. Evet, çok ciddi antibiyotikler kullanmanız lazım. Bir takım akciğeri güçlendirici ilaçlar kullandırmanız lazım. Artı istirahat etmeniz lazım. Bu da bu işin rehabilitasyonu gibi. Aslında yunuslarla tedavi özellikle çok ciddi bir sorun olan, özellikle yaşayan aile için ciddi bir sorun olan otizmde öne sürüldü. Otizm biliyorsun binde bir oranında ortaya çıkan sosyal etkileşimin, iletişimin olmadığı ve davranış bozukluklarının gözüktüğü 3 yaştan önce başlayan bir çocukluk çağı beyin hastalığı.
3 yaştan önce başlayan bir çocukluk çağı beyin hastalığı.
3 yaştan önce başlayan çocuk çağı beyin hastalığı. Ne oluyor? Çocuk bir şatonun içinde yaşıyor.
Evet.
Anne dahil kimseyle göz kontağı kurmuyor. 12. aya kadar tek bir kelime ağzından çıkmıyor. 12. aya kadar el işaretiyle kimseye bir işarette bulunmuyor. Gülmüyor. 24 aylık olduğunda, yani 2 yaşa geldiğinde hiçbir şekilde iki tane kelimeyi yan yana getiremiyor. Adeta kendine özgü bir dünyada yaşıyor. Tabii bunun da çeşitli tipleri var.
Evet.
Zeka sorunu olanlar var. Bir de bilgin tipler var. Mesela bilgin tip bir otistik bir uçaktan havaalanına inerken sadece gördüğü bir saniyelik görüntüyle gördüğü bütün alanın resmini çizebiliyor mesela.
Allah Allah.
Yani insanın hayret edebileceği, onlara savan tip, yani bilgin tip otistik diyorlar. Şimdi otizm Genetik bir rahatsızlık ama oluş nedeni kısmen izah edilmiş. O da şu. Mesela ben hareketi yapmak için sevgili Esra yaklaşık milyonlarca sinaps dediğim hücreyi devreye sokuyorum.
Evet. Evet hocam.
Onların hepsinin böyle dendrit denilen uzantıları var, aksonlar var.
Evet.
Onlar birbirleriyle iletişim haline geçiyorlar ve yaklaşık saniyenin onda bir hızında milyonlarca hücre birbiriyle iletişime geçiyor. Ben burnumu gösteriyorum.
Evet.
Mesela göz kırpmak için de aynı şey. Maalesef otistiklerde orada dendrit kısalığı ve sinaptik aralıkta boşluk var.
Evet.
Dolayısıyla o iletişim yok. O iletişim olmadığı için kişinin davranışları koordine olamıyor, sözel olarak kendini ifade edemiyor ve duygusal olarak kendini ifade edemiyor. Yunuslarla ilgili tedavide etkinliğinde öne sürülen şu. Diyorlar ki evet bu bir sinaptik senkronizasyon hastalığıdır. Arada bu sinaptik iletim olmuyor. Yunuslar dalga boyu olarak senkronize dalgalar yayıyorlar. Bu dalgalar bu sinaptik iletişimi arttırıyor ve otistikler düzeliyor ya da faydalanıyor gibi bir iddia var. Bu henüz bir iddia.
Evet.
Mutluluk salıyor şeklinde bir ifade var. Evet, Yunus'la herhangi biri, kim burada gidip bir Yunus'un üstüne çıksa, oynasa, yaşı kaç olursa olsun ondan mutluluk duyar. Çünkü Yunuslar dünyanın en sevimli hayvanı.
Evet.
Değişik geliyor insanlara. Ama açık ve net altını çizerek söylüyorum. Direkt tedavi edici etkisi yok.
Yok.
Sadece bir takım kişilerde, özellikle bir takım otistiklerde grup tedavisi artı rehabilitasyon tedavisi artı bireysel tedavidir hala günümüzde otizmin tedavi yöntemi.
Hı hı.
O yöntemlerle birlikte bu Yunus terapisi denilen terapi yöntemini de uyguluyorlar.
Evet.
O zaman şunu bakıyorlar, evet öğrenme hızı biraz daha artıyor. Yani onlar da öğrenme hızını arttırması gibi bir şey yapıyor. Ama diğer taraftan tabii ülkemizde böyle her işin kar zarar maliyeti var. Çünkü anneler, otistik anneler, babalar şu zorunluluğu hissedebilir bu programdan sonra. Ya biz de çocuğumuza bu tedavi programını yaptıralım. Bunu bir takım dernekler, rehabilitasyon merkezleri, biz aileden bir talebimiz yok. Biz bunu gönüllü yapıyoruz, buyurun getirin diyorlarsa amenna. Bütün çocuklar gitsin. Ama işin içine sevgili Esra, maddi bir beklenti girerek yapılacaksa ve bizim bu programımızda o maddi beklentiyi biraz arkadan destekleyecek bir program olarak olacaksa ben ona karşıyım.
Evet.
Biliyorum sen de karşısın.
Kesinlikle karşıyım hocam. Şöyle söyleyeyim ama insanlara hani biraz olsun bir faydası olacaksa ve bu uygulamayı yapan yerler, yaptıran yerler bu anlamda problem yaşayan, her şeyi bir umut diye sarılan insanlara maddi olarak çok yüklenmeden destek vereceklerse ne ala. Yoksa zaten Hani bizim söyleyecek sözümüz olamaz ama bu haberlerde çok sıklaştı, çok yaygınlaştı. İşte Yunus terapisi, Yunuslarla yüzdü, havuza girdi çıktı. Onun için biz bunu gündeme taşımayı uygun bulduk.
Şimdi bunu gündeme taşımam bence mükemmel olmuş. Bu tür bir bilgilendirmeyle de daha iyi oluyor. Şu altı çizilmesi gereken nokta şu. Henüz bunun tedavi edici etkisi kanıtlanmamış. Ha, faydalı olabilir.
Evet.
Ama tedavi etmiyor. Yani insanlarda o fikir oluşmasın. O zaman zakkum çılgınlığına dönebiliriz.
Ha.
O yanlışı yapmayacağız.
Hani direkt tedavi ediyor diyemeyiz diyorsunuz.
Asla, ben açık ve net söyleyeyim. Otizmin tedavisini keşfeden kişi büyük ihtimal dünyadaki en zengin ilk 10 adamdan biri falan olacak yani.
Bir de Nobel değil mi, yine ödülü alacak yani.
Alacağı
En başta Nobel olmak üzere herhalde.
ödülleri tahayyül etmek mümkün değil. Ayrıca hangi ülkenin bilim adamı olursa o ülkeye katacağı prestij de işin cabası.
Evet, gerçekten de bir de o ülkenin de bu anlamda bir sağlık merkezi haline gelme ihtimali göz önünde bulundurulursa keşke, keşke, keşke.
Ya keşke bir Türk doktoru bir gün bunu bir şekilde keşfetse de dünyadaki bütün otistik hastalar burada tedavi olsa. Bunun ben sana yıllık getirisini söyleyeyim istersen. 2 ila 5 milyar dolar arası falan olur diye düşünüyorum. Tabii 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 tabii.
Cumhuriyet'in 86. yıl dönümünü kutladığımız bu özel günde bunu da bir dilek olarak böyle söylüyoruz, seslendiriyoruz.
Tabii. Kim bilir belki günün birinde birisi bir sürpriz yapar, bir şeyler olur, belli mi olur?
İnşallah ülkemize nasip olur. Değil mi? Çünkü Cumhuriyet derken, Cumhuriyet'in değerlerinden bahsederken bilim konusunda, ilim konusunda ileri gitmenin de çok önemine değinmek lazım. Atamızın bize çizdiği yollardan bir tanesi de bu, belirttiği hedeflerden bir tanesi de bu. Hocama çok teşekkür etmek istiyorum. Profesör Doktor Sayın Ertan Tezcan'a alkışlarla teşekkür ediyoruz.